Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Yılmaz. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere fikir ürünü sahipliğinin temel yapısından bahsedeceğim. Öncelikle fikir nedir? Henüz bir biçim verilerek ifade edilmemiş eylem şeklinde açıklanabilir. Fikir ürünü nedir? Bir biçim verilerek ifade edilmiş fikirler olarak tanımlanabilir. Korunabilir fikir ürünleri biçimlenme şekillerine göre eserler, buluşlar, endüstriyel tasarımlar, entegre devre topografyaları, markalar, coğrafi işaretler, ticaret unvanları, işletme adları, internet alan adları olarak örneklendirilebilirler. Fikir ürününün özellikleri nelerdir? Soyutluk özelliği, eşya olmamasından dolayı zilyetliğe konu olamaması özelliği, somutlaştığı eşyadan farklı olma özelliği, farklı hukuklara bağlı olma özelliği olarak söylenebilir. Peki fikir ürünü sahibi nedir? Eser, buluş, endüstriyel tasarım, marka, coğrafi işaret gibi fikir ürünlerini oluşturan kişi ya da kişiler fikir ürünü sahibi olarak belirtilir. Peki fikir ürünü sahibinin hakları nelerdir? Fikir ürünü sahibinin fikir ürününe ilişkin manevi ve ekonomik hakları fikir ürününün oluşması ile birlikte doğar. Bu haklar fikir ürününün topluma sunulması, hak sahibi olarak belirtilme, fikir ürününde değişiklik yapılmasını önleme gibi manevi haklar ile fikir ürününden ekonomik olarak yararlanma amaçlı ekonomik yani mali haklardır. Manevi haklar devredilemez iken ekonomik yani mali haklar devredilebilir, kiraya ya da ödünç verilebilirler. Manevi haklar yalnız gerçek fikir ürünü sahibi tarafından kullanılabilen hak türü olarak adlandırılır. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda manevi haklar şu şekilde sayılmış ve tanımlanmıştır. Topluma sunma hakkı, adın belirtilmesi hakkı, eserde değişiklik yapılmasını yasaklama hakkı, eser sahibinin zilyet ve maliki karşı hakları olarak tanımlanmaktadır. Ekonomik mali haklar ise işlenme hakkı, çoğaltma hakkı, yayma hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlarla kamu iletim hakkı olarak belirtilmiştir. Ekonomik hakların devredilebilirliği. Eser sahibi, buluşu yapan, tasarımcı, fikir üzerinden ekonomik olarak yararlanılmasını bir başka gerçek ya da tüzel kişiye verebilir. Örneğin bir roman yazan eser sahibi, yazdığı romanın çoğaltma ve yayma haklarını bir yayıncıya bir sözleşmeyle devredebilir. Bu durumda eseri yayınlayan yayıncının eser üzerine çoğaltma ve yayma hakları oluşur. Fıkri haklar, mutlak hak niteliği taşıyan haklardandır. Fıkri haklar rekabeti sınırlama yeteneğine de sahiptirler. Bu haklar her ne kadar mutlak hak da olsalar ülkesellik ilkesine bağlıdırlar ve tükenirler. Yine yasal koruma süresi sona erince eserler kamu malı yani anonim eser haline gelirler ve hakları sona erer. Fikri, fikri hukukun konusu. Fikri hakların konusunu ekonomik değer taşıyan fikri ve sanat eseri ürünleridir. Bu tip eserler mali yönleriyle dolayısıyla eser sahibinin mal varlığında yer alırlar. Ancak fikir ve sanat eserlerinden doğan fikri hakların mali yönleri kadar hatta bazen daha da geniş ölçüde eser sahibinin kişilik haklarını ilgilendiren manevi yönleri de bulunmaktadır. Fikri emek ürünlerinin kapsamına fikir ve sanat eserleri kadar Patentler, markalar, endüstriyel tasarımlar ve faydalı modeller, coğrafi işaretler, ticaret unvanları ile menşe ve mahreç işaretleri de girer. Fikir ve sanat eserleri dışında kalan bu diğer fikri ürünler üzerindeki haklara sınai haklar denilmektedir. Fikir ürünü sahipliğinin temel yapısı. İnsan, akıl, fikir ve ürün sahip hak şeklinde iki aşamalı olarak örneklenen temel yapının birinci aşamasındaki insan ve akıl başlangıcı belirlemektedir. Düşünce yetisine sahip insanın belleği, deneyimi ve yaratıcılığı ile fikirleri oluşturmasına rağmen yasal koruma düzeninde fikirlerin oluşturulması koruma için yeterli kabul edilmemektedir. Yasal korumanın ölçütü olan temel yapının ikinci aşamasındaki korunabilirlik, biçimlenme sonucu üretilen ürün ile başlamaktadır. Yasal koruma, fikir ürününü üreten kişiye, üçüncü kişilere izin verilmesi ve izinsiz kullanımın önlenmesi şeklinde fikir haklarını tanımaktır. Korunabilir fikir ürünleri, fikirler değil fikir ürünleri korunmaktadır. Bir biçim kazandırılmamış, bir ürün şeklinde ifade edilmemiş fikirler için herhangi bir yasal koruma söz konusu değildir. Henüz yazılmamış bir roman, tamamlanmamış bir buluş, görsel anlatımı oluşmamış bir endüstriyel tasarım, tescil başvurusu yapılmamış ya da henüz kullanılmamış bir marka için koruma başlamamıştır. Korumanın başlaması için fikir ürününün oluşması ön koşuldur. İfade edilmek ya da biçim kazandırmak olarak açıklayabileceğimiz fikir ürünü korunmasının ön koşulu ise sınai haklarla ilgili yasal düzenlemelerde uygulanabilmeyi sağlayacak nitelikte açıklık ve yeterlilik, ayırt edici niteliğe sahip olmak, belirgin bir farklılık olması, ayırt etmeyi sağlaması koşuluyla ifadeleriyle tanımlanmaktadır. Fikir ürünlerinin korunması fikrin ifade biçimine göre değişik yasal düzenlemelerle sağlanmaktadır. Bazı fikir ürünleri bir yasadan, bazıları ise birden çok yasadan yararlanarak belgeli veya belgesiz olarak korunmaktadır. Türkiye'de veya bir başka ülkede var olan bir başkasına ait fikir ürünü artık yeni ve özgün değildir. Önceden var olan başkasına ait bir fikir ürününe sahiplenmek söz konusu kişilere fikir ürünü koruması sağlayamaz. Bu kişiler ise hakkı gasp eden olarak anılır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.